Geçmişte baktık neler yapılmış bununla ilgili. Olağanüstü dönemlerde aslında devlette bu konuda kanun yoluyla daha olağanüstü imkanlarla hakların iadesi yolunu tercih etmiş. Bununla ilgili 2005 yılında kurulan bir komisyon var. Bu terörden zarar görenlerin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye'nin işte kazanmış olduğu mahkemeler sebebiyle tazminat ödemeye mahkum edilmesinden dolayı devlet bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeden kendi içimde çözebilir miyim diye son derece pratik bir çözüm yolu bulmuş. Yetkili bir komisyon kuruyor. Ya valilikler nezdinde 81 ilde terörden zarar görenler için zarar tespit ve tazmin komisyonları kuruyor. Hala burada bu yürürlükte 57 komisyonda komisyon çalışmalarına devam ediyor. Ve 2022'nin Aralık ayına kadar 560 bin küsür başvuru söz konusu. 478 bin başvuru sonuçlandırılıyor. 274 bin başvuruya tazminat ödenmesine hükmediliyor. Bu komisyonların almış olduğu kararlar yargıya açık. Eğer başvurucu bu karardan memnun kalmazsa, adaletin tesis edildiğine dair bir şüphesi varsa da yargıya başvurabiliyor. Bu son derece pratik bir yol.